Kardeşlerim hepinize selam aleyküm. Adana'dan hepinize selamlar. Ben Şırdancı Çeto. Hepiniz beni çok iyi tanırsınız kardeşim. Şırdancı Memo ile birlikteyim. Çok arkadaşım sordu. Çok olaylar anlatıldı. Arkasında çok konuşuldu. O bizim kardeşim Memo'nun vurulduğu mevzuyu soruyorlar. O olayın ben size aslını anlatayım. Bugün namazdan çıkmışız cuma günü. Söylemek doğru olmaz ama Allah affetsin. Ne yapak işte konuştuk. Namazdan çıktık. Bir anda telefon geldi. Ben de telefona baktım. Selam aleyküm aleyküm selam. Ondan sonra dediler e, kardeşim dediler. İsmini de söylemiyorum. O kendini çok iyi bilir. Bu, bu, bu olayın içinde olan o adam kendini çok iyi bilir. O kahpe kendini çok iyi bilir. Ondan sonra bana dedi ki falan yere gel. Seninle beraber oturak dedi, iki kahve içelim. Hem dedi kardeşliğimiz pekişsin hem de dedi sıkıntıları halledelim. E dedim ben dedim kurban oldum Allah bizi biliyor. Biz dedim barıştan yanayız. Dedim namazdan da çıkmışız, daha abdestliyim o zaman. Çıktım neyse gittim. Ya beş dakika bekliyorum, on dakika bekliyorum, kimse yok. Bir baktım bir ses geldi. Pa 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 pa. Lan dedim kim bu namussuz? Lan bir baktım bir sıcaklık hissettim. Bir baktım ayağımda üç tane mermi. Kardeşim Memo'ya dört tane sıkmışlar. Haberim yok ha. Haberim yok. Ne üstünde bir şey var. Boşum o günde. O gün ilk defa tesadüf boş. Allah biliyor ya. Kardeşim Memo'ya dört tane mermi geldi. Lan bana bakın kahpe oğlu kahpeler, pezevenk oğlu pezevenkler. Oğlum sizi ben bulacağım. Size de o gerekeni de yapacağım. Ne bu kan yerde kalacak, ne sizin kelleniz gövdenize kalacak. Kapat lan.